Kapat abi, kapat kapat. Lan sen nereden geldin? Aç. Allah, bu ne ya? <laughs> Git ya, imkansız bu bölümü geçmek. Dur, kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben evinizin hem yaramazı hem mutsuz gecesi Gaffur arkadaşlar. Nihayet sonunda uzun zaman sonra FNAF Security Breach'te arkadaşlar tekrardan sizlerle beraber olmak mükemmel. En son bildiğiniz üzere arkadaşlar FNAF Security Breach'in en ama en ama en ama en ama en ama en ama en zor finalini yapmıştık. <laughs> Neydi o final? Yanarak ölen Purple Guy. Valla kimisi başka isim söylüyor, kimisi Purple Guy diyor. Purple Guy'ın hikayesini falan bilmem. Tek bildiğim şey var. Buradaki animatroniklerin ve Vanessa'nın beynini, vücudunu ele geçirdi arkadaşlar. Hatta Freddy'nin bile hatırlarsanız Purple Guy finalinde beynini ele geçiriyordu. Öyle bir özelliği var. Şimdi ben başka sonlar istiyorum arkadaşlar. Ne sonu yaptık şu ana kadar? Hemen gelin. Heh, leave.
Gregory, the door is open and you can go.
Buradan çıkma. Bunu yaptık. Burada kalma. Bunu zaten burada kalarak yaptık.
Lead the way, superstar.
<laughs> Şimdi yorumlara yazmışsınız. Abi Vanny sonu, abi Vanny final, Vanny Vanny. Yok burada kardeşim, Vanny yok. Bende yok yani. Normalde burada Vanny çıkıyordu değil mi? Yok. O yüzden kendimiz bulmaya çalışacağız galiba arkadaşlar. Ben de yeni bir yer keşfettim. Vanny finaline mi gidiyor, nereye gidiyor bilmiyorum. Şimdi atımıza bineceğiz. Ay pardon, ayımıza bineceğiz. <laughs> Ve o dediğim gizli mekana gideceğiz arkadaşlar. Mekanın adını söyleyeyim mi? <laughs> Çok komik. <laughs> Bekleyin şimdi bak. Ben niye Freddy'ye bindim? Hiçbir fikrim yok. Demek ki özlemişim. Huhu. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bu arada hepinize hayırlı hafta sonları, hayırlı tatiller. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bekleyin, göstereceğim. Biraz merak edin ya. Neydi kuralımız? Bir konuşan kedi daima meraklıdır. Ama var ya bayağı komik ha. <laughs> Gideceğimiz yerin ismi çok komik. <laughs> Yani şu ana kadar ki gittiğimiz mekanlarda en komik ismi olan bence bu mekan olacak arkadaşlar. Hadi gelin benimle. Freddy sen de gel. Freddy. Oo, Freddy. Gel oğlum gel. Neyse o gel, o yolunu bulur. Su akar yolunu bulur arkadaşlar. Freddy de aynı şekilde yolunu bulur. Ve sevgili konuşan kediler ailem. Bizim mekan neredeydi? Gördüm. <laughs> Gördünüz mü? Bak bak bak. <laughs> El Chips. <laughs> Arkadaşlar mekanın adı El Chips. Galiba bu mekanı Araplar satın almış. El Chips. El Pizza. El Mantı. El Chica. <laughs> El Freddy. <laughs> Evet arkadaşlar, mekanımızın adı burası. Başında da iki tane güvenlik görevlisi var.
Evet. Şimdi onları atlatıp oraya gireceğim ve burada ne var çok merak ediyorum ama bunlar niye bu kadar çok böyle hareketli? He? Olek olek. Aha! Freddy giremez lan buraya. Eyvah Freddy! Demek ki arkadaşlar bu tehlikeli, bu gizli, bu bilinmezlik yolda tek başınayız. Yani siz ve ben. Freddy yok arkadaşlar. Arkamızda Freddy yok. Ah, save butonu. Hemen save alayım. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Şu el fenerimi de şarj edeyim. Aa! Sonunda be, ne kadar özlemişim. Her yerde güvenlik robotu. Sonunda bir tane içinde gücünde olan, evine ekmek parası götüren bir temizlik robotu. Kolay gelsin. Yalnız hep aynı yeri siliyorsun. Biraz da şurayı sil. He? Olmaz mı? Tamam sen kendin bilirsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bura nereye gidiyor? Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada kapılar falan var. Hoppa, bura mütfek mi? Mütfek. Arkadaşlar şimdi burada cips mi yeniyor? Hani el cips ya. Burası cips mekanı mı? Sağlıksız ya. Yani cips falan zararlı şeyler ya. Öyle değil mi? Sen de benimle aynı fikirdesin. Gene aynı yeri süpürüyor. Ha demek ki oraya bir şey döküldü. Ha doğru olabilir. Evet sevgili konuşan kediler ailem. El fenerimizi şarj ettik. Şöyle bir mekana baktım. Herhangi bir şey yok. Aa sen niye öttün? Burada bir kapı var. Buradan gideceğiz. Anladık onu. Tamam güzel. Şimdi bir görev bakalım. Bize ne görev gelmiş? Aha buldum. Prize Counter. Ödül avcısı. Wow, counter. Ne diyor? Find the Prize Counter Security Office. Arkadaşlar buranın güvenlik ofisinde Prize Counter diye ödül mü bir şey var. Onu alacağız arkadaşlar. Hadi o zaman. Here we go. Görev başlasın. Hemen bu güvenlik ofisini bulmam gerekiyor.
Well done, Gregory.
Aha Freddy. Freddy.
You are at the East Arcade.
Ne yapacağız kanka?
You should be able to get to the prize counter through the security office.
Tamam Prize Counter. Tamam bulacağım onu.
Look for the door with the security badge symbol on it.
Tamam bende. Evet. Önce güvenlik ofisi, ondan sonra Prize Counter mı ne denen o şeyi bulacağız arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Yeni mekan, yeni görev, yeni heyecan. Huhu. Üzülmüştünüz değil mi tam da? FNAF Security Breach bitti de korktum ya bak. Korktum ama ya. Bak bak. Aferin sen hep aynı yeri süpürmüyorsun bak. Senin bir arkadaşın var hep aynı yeri süpürüyor. Manyak mı ne ya? Kolay gelsin. Burada bir şey var mı ki ya? Bayım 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 bayım. Arkadaşlar yavaş yavaş ilerliyorum çünkü korkuyorum. Ben nereye geldim bilmiyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum biliyorum. Ben nereye geldim bilmiyorum.
<laughs> Anam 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 her anam. Lan keşke siz de temizlik robotu olsanız, ne güzel. Güvenlik robotu mu seçtiniz meslek olarak? Temizlik robotu niye almadınız? <laughs> Adamları seçtiği meslekten bana ne? Oğlum her yerdeler lan, bu ne? Abi. Ne saklıyorsunuz lan burada? Gömü falan mı var? He? Kesin şu kapılarda bir şey var da. Ya da şu kapıda bir şey var sadece. Şu el fenerini... Ya da bir dakika, ben seni bir dondurayım şöyle dayı. Şurada bir şey mi var? E bir şey yok dayı. Allah Allah. Arkadan bir şey var. Lan bir tuvalette güvenlik robotu niye olur? Güvenlik robotu. Ben bir daha bakacağım ya şuraya. Umarım görmez. Görmedi, güzel. Aha, aha. Demek bunu saklıyordunuz ha. Bakalım neymiş. Çok değerli bir şey olması gerek. Chica balon. Oho, bu. Oo, üst düzey bir şey bu. Bu nanoteknoloji. Metaverse. <laughs> Lan balon çıktı lan, balon ne lan? Bunun için mi bu kadar tuvalete güvenlik robotu koydunuz? Tövbe estağfurullah. Şurada bir kapı daha var. Belki o kapıdan güzel bir şey çıkar. Git hadi oradan git. Evet. Bakalım nereye gidiyor ana. He tamam, okey okey. Lan! Aman ha. Biz burada yokuz. Evet arkadaşlar. Bu güvenlik ofisini bulmam galiba birazcık zor olacak gibi. El fenerimin şarjı ne ara bitti onu da bilmiyorum bu arada. Ben silahımı mı alayım, ne yapayım ya, üf. İyice bir tedirgin oldum ha. Minnak tüylerim bir gerildi şöyle. Şöyle bir akalım gidelim arkadaşlar. Aa bu ne? Burada bir mekan gibi bir şey var. Aa çanta da var. Night shift. Bu ne demek ki? Gece vardiyası. Ha gece burada çalışan güvenlik robotlarının listesi falan mı var acaba? Neyse neyse. Abi her yerde Atari, her yerde oyun. Şurada bir kapı var arkadaşlar. Ufacık. Hadi dayı hadi. Aa, aa, yapma, kim gelecek? Kim gelecek? Ben kaçar, ben kaçar. Hadi bay bay. Eyvah Roxy geldi, Roxy geldi, Roxy geldi, kaç. Roxy geldi. Duruyor mu ki lan o? Kapı açıl, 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 açıl. Nereye geldim lan ben? Celebrate, kutlamak demek. Neyi kutlayacağız? Ya yokum ben Roxy ya, öf. Hemen save alayım Roxy gelmeden. Yes. Heh tamamdır, şimdi gelebilirsin. Freddy sen burada mısın Freddy? Freddy'ye ulaşılamıyor arkadaşlar. Anam bir şey geliyor. Ya hayır.
Why?
Anne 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 bye bye.
Who's there?
Evet. Güzel doşladım. Bu ne? Burası nereye gidiyor? Abi kaç tane kapı var? El fenerim bitti. Peşimde Roxy. Eyvah eyvah.
Galiba onu atlattım arkadaşlar. Hayır, atlatamadım mı? Ya öf.
I'm not a loser.
Geliyor.
It's not fair.
Lan üstüme atlayacak şimdi.
He must be cheating.
Aha gelme. Abi buna işlemiyor. Bunun gözleri yok. <laughs> Ne yapacağız? Aha aha, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum.
I know.
Hadi çabuk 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 çabuk. Monty Mask. Lan keşke taksam da benim Monty sansam be. Evet, ben bunu boşuna aldım. Bunu da boşuna aldım, şarjı yok. Bunu da boşuna aldım çünkü bu da bir işe yaramıyor. Şu an patime ne alsam boşuna arkadaşlar. Hiçbiri çalışmıyor. Anam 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 anam, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni.
I just need a little work done.
Bu ne? Allah geldi.
Where are you?
Lan geldi peşimde. Aha bu ne? Oo, bir yer buldum. Hemen saklanmam gerek. Anam mantı. Sevimli monticikler. Hele.
Why?
Geldi geldi, manyak geldi. Buradayım ki. Şimdi arkadaşlar fake vereceğim. Aa, gerek kalmadı, gitti. Okey. Ana burada bir kapı daha var. Oo, güvenlik ofisi. Yes! Sonunda. Sonunda, sonunda. Wow, ilk defa böyle bir güvenlik ofisi görüyorum arkadaşlar. Sanki karakola girdim de. Ve bu karakolun amiri benim. Çok havalı lan. Burası sorgu odası. Ay, bir havalara girdim. Evet. Burası nereye çıkıyor? Okey okey. Bakacağız. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Bizim mekan bura. Şimdi Freddy konuşacak. Allah Allah, konuşmadı lan. <laughs> Normalde Freddy'nin konuşması gerekmiyor mu? Bize bir görev. Yeni bir görev. Ha, şu kartı aldıktan sonra verecek. En sevdiğim, bak bak bak. <laughs> Çok iyi ya. Gel bakalım buraya. Security badge. Eyvah, alarm. Alarm. Anam. Bir dakika, salaklık ettim ya. Save, önce save alacaktım ya.
I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown.
Ne panik yapmayayım, nasıl yapmayayım, panik yapmayayım diyor.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Ana bu kapılar kapanıyor mu lan? Ana kapıların şarjı var. Bak kesin bu kapılar kapanacak. Aha dedim. Eyvah. Kim geliyor? Nereden geliyor? Nasıl göreceğim ben nereden ne geliyor? Kapıları kapatayım da şarjı bitecek ama.
Everybody's
Nasıl yapacağız be? Tamam, kapıları kapattık mı? Kapılar kapandı mı? Tamam, panik yapma. Panik yapmadan alarmın geçmesini bekle. Okey. Okey. Nereye saklanacağız? Nereye saklanacağız? Burası iyi mi? Roxy kesin gelecek. Ona kapılar işlemiyor. Saklanacak bir yer bulmalıyım. Burayı mı? Ha? Geliyor mu? Ne yapacağız? Bir dakika, alarm geçti bu arada galiba. Yo, geçmedi.
Geliyor gelmekte olan. Aa, şu alarm süresi mi? Bak bak bak. 1.51 diyor, 1.50. Tamam tamam, ben dayanırım. Ben dayanırım 2 dakika burada. Okey okey okey. Uf, çok korkuyorum. Kapıların şarjı bitti mi bu arada? Oo, bitmiş. Birazdan kapılar açılacak ve ben hala saklanacak bir yer bulamadım. Ya keşke masanın altına girebilsem ya. Aha, geliyor. Geliyor. Eyvah, kapı açıldı. Kaç dakika kaldı? Oha, daha 1,5 dakika var neredeyse. Ben arkamı dönüyorum. Aa, ayağı gözüktü. O ne lan? Hayır. <sighs> Yılan. Kertenkele. Mantıyı arkadaşlar ikiye ayırınca aynı yılan gibi, kertenkele gibi sürünerek sürünerek geldi. Çok korktum. Of, ben nasıl dayanacağım orada ya? 3 dakika. Önce bir save alayım da ben. He. Çalışıyorken alalım abi. Birazdan çalışmayacak çünkü. Hu hu. Evet, save'imizi aldık. Saklanacak yer yok arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağız. Bu kapıların şarjını idareli kullanacağız. Şarjı bitmemesi için bir şeyler yapacağım patimden geldiği kadar. El fenerimin şarjına bakayım. Gözükmüyor. Niye gözükmedi lan? <laughs> Neyse ben edeyim. Okey. Ne kadar çok hazır olmasam da hazırım arkadaşlar. <laughs> Ve başlasın şenlik. <laughs> Hadi bakayım. Okey. Tamam. Tamam. Tamam, sakin. Geldiklerini hissettiğim an kapıyı arkadaşlar kapatacağım. Öyle rastgele değil.
No, no, no. Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Freddy diyor ki 3 dakika dayanabilir misin diyor. Biz de no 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 dayanamayız diyoruz ama mecbur dayanacağız.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Tamam Freddy, tamam, dayanmaya çalışacağım. Evet, ses geliyor. Ben şöyle kapıyı kontrol edeyim. Biri varsa kapatayım abi. Bu kadar basit. Kaç dakikamız var? 2.50.
My hair is ruined.
Aha. Eyvah. Kapıyı kapat abi. Kapat. Kapat abi, kapat.
Everything's so messy, right?
Burada biri var mı? Yok, bura temiz. Emin misin lan? Abi kimse yok işte. Şu tarafta mı lan acaba? Güzel, kimse yok burada. Anam.
Why are you hiding?
Anam ne oluyor lan? Monty bir şey mi yiyorsun? Aha, vent var şurada. Aa! Benim o kapıyı açmam gerekiyor. Şarjı bitecek. Ne oluyor? Burayı kapat. Burayı kapat. Kapat burayı. Şurayı aç. Açayım da burada mı acaba? Allah! Burada. Dur, onları oyalayacağım. Eyvah, burada da bu var. Gittiler mi ki? Şarjım bitecek. Bakayım. Tamam, burada kimse yok. Eyvah, kapat.
Kapat kapat, orada ayağını gördüm, kapat. Ben gidiyorum ya. İlla burada mı kalmam gerekiyor benim? <laughs> Kaç dakika kaldı? Bir dakika. Dok ben gidiyorum. Kapılar dayanmayacak.
I'm not a loser.
Nereye saklanalım lan? Aha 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 şuraya. Vallahi arkadaşlar arkamı döneceğim şöyle. <laughs> Kuyruğumdan başlasınlar yemeğe, ne yapayım? Geliyor. Allah! Geliyor. Lan burası açılmıyor. Bütün kapılar kilitli. Hadi 1,5 dakikada bak, 1,5 dakika dayansak yeter. Son kaç? 30 saniye. Geldi mi? Anne gelmiş. Arkadaşlar 1,5 dakika dayansam bana yeter. O kapılar 1,5 dakika dayanır. 1,5 dakikada ben dayansam oldu bitti gitti. Anladınız mı mantığı? Yani 1,5 dakika kapılar açık, benim dayanmam gerekiyor. 1,5 dakika sonra da kapıları kapatıp bekleyeceğiz yani. Plan bu abi. Şimdi kapılar kaç dakika dayanıyor? Önemli olan onu hesaplamak. Halledeceğiz be. Halledeceğiz. Hallolur be. Hallolur ya. 2.10'a geldiği zaman kapıları kapatalım mı?
All I did was take the badge.
1,5 çok geldi bana.
That office is now on lockdown.
2.10. 2.10'da kapılar kapanıyor abi. 3'ten geriye doğru sayıyor ya. Ya da 2'de mi kapatsak? Tamam bak 2 oldu mu kapatıyoruz. Bir dakika sonra. Ya beni nasıl görüyorlar ya? 2,5 oldu. Geliyorlar.
My hair.
Hadi. Hadi. Hadi 2.15. Aha Roxy.
Right?
Beni gördü mü ki? Görmemiş olsun lütfen. Aha şey de geldi.
Activate the alarm, but it will take some time.
Oo, çok aşırı gerildim bak, beni şu an gerçekten sinirlendirdiler.
I'm not.
O sürüngen mantı ve Roxy beni sinirlendirdi. Ya bu kadar erken gelmeyin ama ya. Ya bari 2.00 olana kadar dayanın be. Kurt mu var anlamıyorum ki içinizde. Hayır belki ben misafirperver biri değilim. Belki ben istemiyorum sizi, gelmeyin. <laughs>
Are you?
Aha. Allah!
Everybody loves me, right?
Allah! Abi gelmeyin.
Why are you hiding from me?
Kapat abi kapıları. Kapat abi. Kaç dakika? 2 dakika. Bu kapılar 2 dakika dayanacak mı? He? Ben hiç sanmıyorum. Kaç çubuk kaldı? 1. Abo çubuk nasıl eriyor? Bak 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 eriyor. Bildiğin eriyor. Şimdi bir çubuk kaç dakikada eriyor? 1, 2, 3, 5 saniye mi? 5. Abo bu iş bitti. Buradalar mı?
Aha. Biri burada. Diğeri nerede? Aslında onları bu tarafa doğru çekebilirim. Aha gel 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 gel. Lan! Hayır ya. Roxy saklanmış oraya. Tamam, aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Tamam. Eğer bunu uygulamaya geçersem, uygulayabilirsem burada 3 dakika dayanabiliriz. <laughs> Şimdi arkadaşlar plan şu. Diyelim Roxy ve Monty buraya geldi, tamam mı? Buradalar ve kapı kapalı. Ben tabii kapatmış olacağım kapıyı. Bu kapı açık. Okey mi? Ben buradan gidiyorum. Hop. Bunların arkasına geçeceğim. Onlara böyle böyle yapacağım bak. Işık tutacağım böyle hop hop hop. Onları bu tarafa doğru çekeceğim. Ondan sonra bu açık kapıyı kapatacağım. Burayı açacağım. Böylelikle ikisinin aynı anda şarjı bitmemiş olacak. Hu hu. Hadi bakalım. Eğer bunu uygulayabilirsem gerçekten çok iyi olur. En azından bu bana 1-1,5 dakika kazandırır ki o da burada bayağı önemli. Burada salise önemli be. Evet. Şimdi öncelikle sabırla bekleyeceğiz burada.
No, no, no. Freddy, I don't know what happened.
Yani bir 30 saniye bile beklesem, şu 30 saniye bile şu kapıların açık kalması var ya, mükemmel yani, benim işime gelir.
All I did was take the batch.
Lockdown. Takes
Evet, başladı. Ya ikisi de aynı yerden gelse var ya 10 numara 5 yıldız olur ha. Hadi 2.5'a kadar dayandık. 30 saniye gitti. Bir 10-15 saniyede dayansak yeter. Hadi çok iyi, çok iyi şu an. Aha. Hadi bakayım. Kapattık orayı, tamam, güzel. Şimdi bu taraftan, aha bu da buradan mı geliyor? Ay senin ben şansıma. Eyvah, bu kötü oldu işte. Şimdi ikisi farklı farklı yerde. İkisinin aynı yere gitmesi gerekiyordu benim planımın uygulanması için. <laughs> Yoksa ben buradan nasıl çıkacağım ya da buradan? Dur, Roxy belki gider ya. Roxy git be. Hadi be. Aha gitti bu. Bu burada mı? Bu nereye gitti lan? Ulan keşke ellemeseydim seni hiç. Roxy orada, bu burada. Ne yapacağız? Roxy içeri alalım mı? Bence alalım. Yoksa bu bitiyor yani şarjı. Roxy gel. Gel kanki. Hop. Hop. Bye bye. Güzel. Diğeri neredeydi? Aç, niye açılmadı lan bura? Eyvah. Eyvah. Kapat kapat kapat. Anne. Son kaç dakika? 45 saniye. Allah burada. 36. Bitti. Kapılar açıldı.
Allah! Allah geliyor. Anne.
Why are you hiding from me?
Oğlum ne kadar hızlı la. Hey, huhu. Pş. Lan buraya bak, buraya gel. Oğlum gelsene lan. Bir dakika, ben bunu durduramıyor muyum? Aa, duruyormuş. Aa! Benim silahım varmış lan. Dur şu kapıyı açayım da ben bunu silahla öldüreyim. Şurayı kapat. Şurayı aç. Lan! <laughs> Kuyruğuma yapıştı resmen. <laughs> Neler oluyor burada ya? Ben valla... <laughs> Of, bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmemiştim. Purple Guy bu kadar zor değildi ya. Huh. Okey. Pes etmek yok. Biz konuşan kediyiz. Konuşan kediler ailesiyiz arkadaşlar. Bize verilen ekipmanları ben kullanmadığımı fark ettim. Patimde silahım var. Bakın böyle. Fotoğraf makinem var. Bakın böyle. <laughs> Ondan sonracığıma en önemlisi benim saatim var. Hem de kameralı. Bakın böyle. Şimdi ben neredeyim? Buradayım. Bana neresi lazım? Şurası lazım. Hop. Bu kapı hangi kapı şimdi? Bir dakika. Evet. Bu kapı arkadaşlar sağdaki kapı. Sağ. Okey. Şimdi soldaki kapıyı gören kamera var mı? Hemen ona bakayım. Burası. Aa bir dakika. Burası neresi? Ya diğer kapıyı göremiyor muyum ben? Neyse, en azından burayı görüyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu da bir şey. E o zaman başlayalım. Evet. Nereden geliyorlar? Aha. Monty burada. Tamam, Monty'yi gördük.
Not a loser.
Geliyor. Nereden geliyor? Hangi kapıya geliyor daha doğrusu? Buraya mı? Eyvah. Hangisine gelecek? Kapat abi, kapat kapat.
Where
Lan sen nereden geldin? Aç. Allah, bu ne ya? <laughs> Git ya, imkansız bu bölümü geçmek. O kadar plan yap, ayar yap. Biri oradan sıkıştırıyor, biri oradan. Evet arkadaşlar, burada devreye siz sevgili konuşan kediler ailem giriyorsunuz. Yorumlarda benim burayı nasıl geçeceğimi, nasıl bir plan yapacağımı yazın. Beraber geçelim ya, ben tek başıma beceremedim. Lütfen yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Burada ne yapacağız, ne edeceğiz yazın. Bana yardım edin. Sizlerin desteğiyle, sizlerin yardımıyla bu bölümü geçmek benim için daha onurdur arkadaşlar. Daha şereftir.
Bir o kadar zorlu, bir o kadar eğlenceli ve bir o kadar da korkunç yepyeni bir FNAF Security Breach bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dediğimi yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım arkadaşlar. Yardım edin de bir dahaki bölüm burayı geçelim. Finalde ne var çok merak ediyorum. Hu hu.